Retinaculum flexorum'un altından geçen, yani canalis carpi'den geçen, karpal tünelden geçen büyük bir bölümü var ama çok önemli bir bölümü palmar dalı, dikkat ederseniz kanala girmemiş, yüzeyelden geçmiş. Bu önemli bir bilgi. Niye? Çünkü palmar deri dalı özellikle tünelden geçmediği için arkadaşlar avuç içerisinde herhangi bir ağrı hissetmez karpal tünel sendromu hastaları. Daha çok parmak uçlarında ağrıyı belirgin olarak hissederler. Bunun sebebi de palmar deri dalının özellikle avuç içine alan bölümünü e, canalis carpi'ye, yani karpal tünele geçmemesi de uğramamasıdır. Bunlardan bir tanesi oskültasyon üçgeni. Oskültasyon üçgeni gördüğünüz gibi yukarıda trapezius, aşağıda latissimus dorsi, lateralde de scapula tarafından sınırlandırılmış bir üçgen. Scapulanın medial kenarı. Burada gördüğünüz gibi kas kitlesi daha az durumda. Dolayısıyla oskültasyon için, yani özellikle akciğer seslerini dinlemek için ideal bir konum oluyor. Direkt inguinal fıtıkta demek ki ben karın ön duvarında bildiğiniz kas katmanlarından oluşan bir zayıf bölge belirlemem lazım. Bu zayıf bölge şöyle belirleniyor. Şu karın ön duvarının esas kası rectus abdominis. Rectus abdominis'in lateral kenarının adı arkadaşlar linea semilunaris'tir. Şurayı daha iyi çizeyim. Linea semilunaris. Demek ki hizalarımdan bir tanesi bu. Süper. Hizalarımdan bir tanesi de neydi arkadaşlar? Alt tarafta ligamentum inguinale'ydi. Şimdi bana burayı sınırlandıracak bir şey daha lazım. O da arter ven epigastrica'nın geçtiği hiza. Özellikle de bunun üzerinden periton da geçtiği zaman burası bir plika şeklinde görülüyor arkadaşlar. Plica umbilicalis lateralis olarak isimlendirdiğimiz plika ya da arter ven epigastrica inferior. Buranın arasında kalan şu üçgen sahanın adı trigonum inguinale. İşte burası nispeten daha zayıf bir bölge. Niye? Çünkü aslında içeriden baktığınız zaman göremiyorsunuz ama dışarıdaki annulus inguinalis superficialis izdüşümsel olarak buraya denk geliyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Trigonum inguinale direkt fıtıkların, annulus inguinalis profundus'tan geçerek kanalı kullanacak olan fıtıklarda indirekt fıtıkların geçiş yoludur. Bunların arasındaki sınırı da arter ven epigastrica inferior belirler. Arter ven epigastrica inferior'un medialinde kalan üçgen sahadan, Direkt fıtıklar, lateralinde kalan anulus inguinalis profundus'tan geçip inguinal kanal aracılığıyla skrotuma düşmeye çalışan fıtıklarsa indirekt fıtıkları temsil ederler. Burada da böylece trigonum inguinale'yi sınırlandırmış olduk. Hasselbach üçgeni olarak isimlendirilir. Fıtık cerrahisinde de buraya bir mesh koyularak bu bölge destekleniyor arkadaşlar. Şöyle bir humerus kırıklarını özetleyelim. Humerus'un özellikle collum chirurgicum kırıklarında nervus axillaris ve arteria circumflexa humeri posterior riski altında yapılardı. Korpus kırığında yani humerus shaft diafiz kırıklarında nervus radialis ve arteria profunda brachii risk altındaki yapılardı. Medial epikondilüsün hemen altında bulunan sulkusta ilerlediği için nervus ulnaris medial epikondül kırığından öncelikle etkilenen bir yapıydı. Ve suprakondüler humerus kırıklarından da nervus medianus ve arteria brachialis öncelikle etkilenen yapılar olarak karşımıza çıkacak. Demek ki fossa cubitalis'in sınırları bunlar. Yani iki tane epikondül, brachioradial ve pronator teres arasındaki üçgen saha. Eyvallah. Peki içinde ne var? Asıl önemli bilgi o. İçinde bir kere bisepsin esas tendonu var. Bu esas tendonun hemen medialinde arteria brachialis var. Onun da medialinde nervus medianus var. O zaman bu üçünü hemen yerleştirmem lazım. Fossa cubitalis'te kılavuzum bisepsin tendonu. Bisepsin tendonunu hissettim. Hemen medialine geçtim. Arteria brachialis'i bulacağım. Nabzını alacağım. Tansiyonunu ölçeceğim. Bir de uç dalları var. Arteria radialis ve ulnaris adında. Onları da burada verir. Demek ki onlar da burada bulunuyorlar. Onun hemen medialinde nervus medianus'u ver dedik. Zaten suprakondüler humerus kırıklarında brachial arterle birlikte nervus medianus'un birlikte yok olduklarını, birlikte etkilendiklerini hatırlatırım. Demek ki bu ikisi birbirine çok yakın ilerliyorlar ki şuradaki bir kırıktan ikisi birlikte öncelikle etkileniyor. Yani nervus medianus ve arteria brachialis birbirlerinin yan yana ilerleyen iki yapı. Peki şimdi tekrar tabloyu oturtalım. Biceps burada, brachial arter burada, nervus medianus onun medialinde, bu üçünü oturttum. Ama bir şey var ki burada nervus radialis kesinlikle aklınıza gelmeyecektir. Çünkü nervus radialis'in yüzeyel ve derin dalları bu bölgede ekstensör bölgeye girmek için bir dönüş hareketi yapıyorlar. Yani nervus radialis bakın buradan geçmek zorunda kalıyor. Bu dönüş hareketi esnasında da fossa cubitalis'in derinlerinde yer alıyor. O zaman şöyle bir soru sorsam. Aşağıdakilerden hangisinde, hangisi fossa cubitalis'te bulunmaz? Ya da fossa cubitalis'teki bir cerrahiden öncelikle etkilenmesi beklenmez diye sorsam. Şıklar şöyle olsa. Arteria brachialis, nervus medianus, nervus radialis, arteria radialis ve nervus ulnaris'ten oluşsa.
Cevap ne olur? Nervus ulnaris olur. Çünkü nervus ulnaris burada bulunmuyor arkadaşlar. O arkadan öne doğru gelmeye çalışıyor ve fossa cubitalis'te değil, canalis cubitalis'te, yani kübital kanalda yer almıyor, alıyor. Yani flexor carpi ulnaris'in başının arasından geçerek buraya ulaşıyor. İşte orası kübital kanal, kübital fossa değil. Dolayısıyla böyle bir soruyu beklerim ve böyle bir soruda da olası şıkkın nervus ulnaris olacağını tahmin ediyorum. Buranın yüzeyelinde ne var? Yani lacertus fibrosus'un üstünde ne var? Bakın bu lacertus fibrosus burayı koruyan bir derin e, biceps tendonu ile birleşen bir yapıydı. E, onun üstünde bakın gördüğünüz gibi bir ven var. Bu ne? Vena mediana cubiti ve vena e, mediana antebrachii arkadaşlar. Bunlar bu bölgenin yüzeyel venleridir ve bizim e, çok sıklıkla buralara enjeksiyon amaçlı veya kan alma amaçlı girdiğimiz görülüyor. Dolayısıyla vena mediana cubiti burada bulunur arkadaşlar. O zaman size şöyle güzel bir soru sorsam. Desem ki Lacertus fibrosus zedelenmeden bu bölgede bulunan bir cerrahi keside aşağıdaki yapılardan hangisinin öncelikle etkilenmesini beklersiniz? Vena mediana cubiti. Öncelikle yüzeyel ven etkilenir yani. Ama daha derine doğru giderseniz, yani Lacertus fibro, Lacertus, e, fibrosus da etkilenirse altında bulunanların hepsi ne yapabilir arkadaşlar? Yani fossa cubitalis'te bulunan her şey bundan etkilenebilir anlamı çıkar arkadaşlar. Uterusun sinirlerine baktığımız zaman parasempatiklerinin S iki S dört kökenli, yani splanchnici pelvici kökenli olduğunu biliyoruz. Ve pelvik splanknik sinirler inferior hipogastrik plexuslara katılıyorlar. Ve bunlar da arka taraftan ligamentum rectouterinale aracılığıyla nereye ulaştırılıyorlar? Ee, bizim uterusumuza ulaştırıyorlar. Tamam, burada sorun yok. Ne işe yarıyorlar parasempatikler? Parasempatikler genel olarak biliyorsunuz düz kasları kasmaya çalışıyor ve peristaltik hareketler veya bezlere e, salgı yaptırmaya çalışıyor. Sempatikleri ise T on iki L bir segmentlerinden köken alıyor. Fakat bunlar biliyorsunuz ki aynı zamanda visceral e, ağrı duyusunu da taşıyan lifleri barındırıyorlar. Uterus söz konusu olduğu zaman uterusun peritonla örtülü bölümleri, yani fundus ve korpusun ağrı duyusunu sempatikler algılıyor. Dolayısıyla bu bölgelerden kaynaklı visceral ağrı T on iki, T on iki ve L bir segmentlerine doğru, yani biraz daha yukarılarda ne yapıyor? Yaygın yansıyan ağrılara sebebiyet verebiliyor. Ama daha alt bölümler, mesela servikal bölümlerin ağrı duyusunu parasempatikler daha çok taşıyor. O yüzden o sakral bölgelerde daha çok, pelvik bölgelerde daha çok ağrı olarak hissediliyor. Yani kasıklarda hissediliyor. Dolayısıyla serviks bölgesinin ağrısıyla E, korpus veya fundus bölgesinin ağrısı aynı yerlerden nelerde aynı yerlere doğru yansımıyor arkadaşlar. E, bu da enteresan bir özellik uterus için. Evet, akomodasyon refleksine bakalım. Akomodasyon, akomodasyon refleksi de aynı e, optik sinirle gelen ve e, cevabının okulomotorla verildiği biraz e, ışık refleksine benzer bir şekilde konumlanmış bir refleks. Farkı şu, bu sefer kortekse uğramak zorundayız arkadaşlar. Demin kortekse hiç uğramamıştık. Yani görme verisiyle doğrudan ilişkimiz yoktu ama şimdi cisme odaklanıp odaklanmadığınızı ancak görme verisiyle ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar ne yapmak zorunda organizma? Gördüğü nesneyi optik sinirle corpus geniculatum laterale'ye, oradan da radyasyo optika ile görme korteksine getirmek zorunda. Ve bakacak ki odaklanamıyorum. Odaklanamadığını görünce benim ne yapmam lazım? Özellikle lensin çapını arttırıp, kırıcılığı arttırıp odaklanmam lazım. Bunun için de musculus ciliaris'in kasılması lazım. Musculus ciliaris'i kim kasıyor? Okulomotor kasıyor. Okulomotorun nükleusu nerede? E, nükleusu biliyorsunuz ki parasempatik uyarıyla uyarılıyor. O da mezensefalondaki Edinger-Westphal. Ha, o zaman benim bunu korteksten, o yani görme verisinin olduğu bölgeden ta aşağıya kadar ilerletmem, indirmem lazım. İşte indirirken özellikle tam olarak hangi mekanizmaları kullandığını bilmeksizin bir şekilde fasciculus longitudinalis superiorları da kullanarak frontal göz sahasına ve oradan da tractus corticonuclearis aracılığıyla aşağıya, yani Edinger-Westphal'e bu uyarıyı gönderiyoruz arkadaşlar. Gönderdiğimiz zaman artık ben okulomotora şunu söyleyebilirim. Okulomotor musculus ciliaris'i kas ve musculus ciliaris'i kasarken birazcık konverjans yap, yani içe şaşılık yap, rectus medialis'i de kas. Birazcık da miyozis yap, çünkü odaklanma için o bölgeye daha spesifik ışık düşürmek gerekiyor. Birazcık da miyozis yap diyebilirim. Yani akomodasyon refleksi birazcık konverjans, birazcık miyozisle birlikte geliyor. Ki bunların diğer hepsi kimle kodlanıyor? Okulomotorun Edinger-Westphali, yani nucleus accessorius e, nervi oculomotori aracılığıyla kodlanıyor arkadaşlar. Daha doğrusu bu emirler onunla gidiyor. Dolayısıyla bu cevabın alınabilmesi için sizin mezensefalonun e, çekirdeğine ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Aslında sadece bakarsanız e, tabi Edinger-Westphali değil, motor çekirdeğini de uyarmanız lazım. Çünkü biliyorsunuz ki rectus medialis e, mezensefalondaki motor çekirdeğinin de uyarılmasıyla ancak hareket edebilir. İnterkostal damar ve sinirler gördüğünüz gibi interni ve intiminin arasında sulcus Costanın içerisinde bulunurlar. Yani sulcus costanın içerisinde bir sırayla yukarıdan aşağı ven, arter, nervus intercostalis sırasıyla ilerlerler. Dolayısıyla siz eğer ki bir interkostal sahada e, anestezi oluşturmak istiyorsanız kaburganın aşağısını hedeflersiniz. Ama eğer toraksa doğru girmek istiyorsanız buradan uzak duracaksınız. Kaburganın üstüne doğru, üst kenarını sıyırarak geçmeniz gerekir. Evet, burada tiroidektomi komplikasyonlarını tekrar ele alalım. Laryngeus recurrens arteria tiroidea inferior'la bir çaprazı olduğu için tiroidektomilerde yanlışlıkla e, tiroidea inferior bağlanırken bu da bağlanabiliyor. Özellikle bilateral bağlanırsa biri haricindeki bütün kaslar gidiyor. Özellikle e, e, tiroarytenoideus posterior, şey, cricoarytenoideus posterior adındaki kasımız e, bizim e, rima glottidis'i açan tek kasımızdı. Bunun uyarısı rekürrensle sağlanıyor ve rekürrens kesildiği zaman ses tellerinden biri felç oluyor. Yani dışarıya doğru abdüksiyon hareketini, yani respirasyon hareketini yapamıyor. İşte bu bir tür ses kısıklığı. Eğer iki türlüye olursa artık stridor ve dispneye giden bir neyi oluyor arkadaşlar? Komplikasyon çıkıyor. Demek ki cricoarytenoideus posterior'un çalışmadığı bir durum söz konusu oluyor nervus laryngeus recurrens kesisinde. Appendices omentales veya epiploica denilen yağ kesecikleri mevcuttur. Bu e, özellikle kolonun üzerinde bakın şurada görselde de görebileceğiniz yağ kesecikleri olarak gördüğümüz yapılar olarak karşımıza çıkar. Bunlar enteresan yapılar. İçlerinde de küçük birer tane arterleri vardır. Bazen kendi içerisinde dönüp sebebi belirsiz e, karın ağrılarına veya akut batın tablolarına e, sebep olabilir. Mesela e, işte e, klinikte duyarsınız işte apendisit diye aldı kuş çıktı falan gibisinden E, hikayeler duymuşsunuzdur. Bu hastalar ya F M F olurlar ya işte aslına bakarsanız bu tarz böyle damarsal bir problem ortaya çıkıp yani appendices epiploicaların kendi içerisine dönüp boğumlanmasından kaynaklı e, rahatsızlanırlar. E, zaten küçük bir yapı olduğu için herhangi bir şekilde göze de çarpmaz. E, bir, e, bu ağrının dışında bir klinik de yaratmayacağı için genellikle e, sadece hasta ameliyat olduğuyla kalır bu gibi vakalarda. Fakat arkada benim dikkatimi çeken şey şu. Şunlar normalde S bir, S iki, S üçün processus spinosuslarıydı. Bakın bu processus spinosuslar birleşmiş tek bir hat oluşturmuş. Başka? Bakın burada processus articularisleri vardı. Onlar da birleşip tek bir hat oluşturmuşlar. Burada da processus transversusları vardı. Onlar da birleşip tek bir hat oluşturmuşlar. Dolayısıyla sakrumun arkasında üç tane keskin kenar dikkatimizi çeker ve bunlara da Crista isimlerini veriyoruz. Crista sacralis mediana ortada, Crista sacralis medialis ya da intermedia, Crista sacralis lateralis de en lateralde bulunuyor. Sella tursica'da oturan bir güzel e, glandulamız var. Hipofiz bezimiz. Hipofiz bezimizin de bir sapı var. Buna da infundibulum ismini veriyoruz. Infundibulum aracılığıyla diensefalona bağlanıyor. Bunun da üstünden duramater gelip böyle geçiyor ama infundibulum tarafından delinerek geçiyor. İşte diafragma sella bu şekilde oluşuyor. Size de soruyu şöyle soracak. Diafragma sellayı delen yapı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap infundibulum olacak arkadaşlar böyle bir sorun. Bir duktusu var. Ductus parotideus, Stenon ya da Stensen kanalı olarak e, eponim isimlere de sahip. E, aslında seyri çok kolay. Oral komissürle e, gördüğünüz gibi kulak memesini birleştiren hat üzerinde bulunuyor ve maseterin üstünden geçip businatörü delip üst ikinci molar diş hizasında ne yapıyor arkadaşlar? E, vestibulum oris'e açılıyorlar.